Daçıgo?
Kepçe onu bara bire da moga bire var mı o fahim.
He. He.
Bare bir pura sartı hışka. Yani mugo dari honi jüri kurta mugo ma o bile ve istikameti ha.
Hı hı. Ha.
Ulan ma vada o vada da Allah'ın hikmetine bak.
Talave istikameti vada.
Aha o kurti ha mu ma o bile var he mugo.
Hı hı.
E doçuya jorno.
Har har har.
Ha. Mugo ma o bile var he ma vada o javar o da.
Av ayona ko on nedar av oho.
Kıyno fa ma don ha mane çırkları. Tek yok. O ma vada. O eski bak.
Hı hı.
O biri de dari hon bu. Bak bak.
Oho tabi o o he.
Aha.
A betonakta dökmüş gibi.
Biri. O bak ayı o kopta ayı var ben var da.
Hı hı.
Koptaç. O biri de dari hon bu mesk.
He.
Öyle bir bu. Ve kurdu.
Şunu vakit ay ortu.
O bir ciddi de bu bir.
Ha bu ha.
Ha o da bu.
Avdara bu he.
Ha. O mu vri jüri kurta mu ma o bile var. İndi ma merga mu fi hila vada.
Vay be. He.
Vada javar o vada da.
La kodara hoda da istikamet vra.
Ha ha ben var ben var.
Bon vra.
Aha. Ben var hota.
Hayret ya. A ama Musa amca la ver galiba of para he.
Vargıt para vedare. Ha haylek o başka. Hano.
He.
Vatan avır uğraşmış bin ha. La dari hono no la veder mi kam uğraşmış bin.
Hayret ya. Av Hüseyin Hoca'nın e, marifetleri mi yoksa?
Ha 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 Hüseyin Hoca o şagütye goş kırı.
He he. Vallahi helal olsun adama.
Valla burada var ya.
He.
Tu ha bu bivanın kafanın zor ruyma.
Vay be. Çı?
Bura naşakini.
Tagoçu?
La var hatta hola usan var ya dere geçiyor betonu dökmüş gibi.
Allah.
Tusen Rumi ra sağ olsun motoru kadar da kumcu da ben her şey yapıyordum, bana destek çıkıyordu.
He.
Allah razı olsun.
Hı hı hı.
Seviyordu beni.
O yönlü iyidir adam, adam gerçekten iyidir.
Çalışmamı görüyordu, adam hiçbir şey esirgemiyordu.
Hı hı hı.
Kumi, hani so konstrada lehot, kumi vedere mi keşona re, içi re data sağıltone.
He. Hı.
Ay çakil bu biliyor musun?
Ha ha ha.
Hadi kunça gir bar xon hoşçi tiri bu.
He.
Ama me keşon, molo Hüseyin me keşon re geçe koşi ve heli xoni ve heli xoni moli utxaz ya falan.
Ha.
Ta tu da be yani av ovoja ayete ta kurtye kedete kurtye.
Çican e va.
Ha.
İşte ve kotiya kalır o ve istikamata ha.
Hı hı.
E biri bala.
Avdara doç ya ha Musa amca gerçekten ha.
Aha. O dari vako. Eska memeska averi kurt ama yüzde yüz oldu la ver.
Hı hı.
La bire ma kepçe var ya kura geçti sarta. Kura sonra. İşte la vondan ne de gayrın boyuna la o işte.
Hı hı. Hayret ya.
O hoyna müsrüm mati bas işte o ile ver bu.
Vura.
Aha dari.
Hı hı. Taku kışı?
Guna asi Fatih panayla vara bu.
He.
Utke mesute, utke mali Hüseyin Fatih, mali mesute, öyle ki vramel rüsta lil bar or Hüseyin Fatih.
He.
O önce ay hod masta almixin hod ta Fatih almixin ro go mkaş ka gravon go ke go mali Said qaje.
He.
Gula poş kavri hesana go noni ver va ha kavri hono.
Ka kavri voka.
Aha.
Ke ke ravondu bu?
Jana masti almixin, jana masti Kuşko Muhammed Saide.
He.
Oli Saide, Hoşi Saide.
Hı hı.
Muhammed Saide. Me meske zor kajon sudi hareket tüyü de dasta ke telli de gare. Ka menago, kaçko xol mu menago.
Hı.
Ki me goti bir kötü alışkanlık olurdu.
Hı hı hı.
<laughs>
Hı.
İşte bak. O mırre da verra lixit malgit berasan ba dozir.
Tavre lexit.
Tabii remli.
Çanro ojud avreyaktan.
O şaşma da bunda uğraşmıştım.
Vay be. Ya gerçekten büyük bir.
Bütün neler neler pas harcı da sağ sultan neler çalışmak kırın xorun.
Hı hı.
Ey Vallahi mı?
Tam acı rastı hotum. İyi tabii ki.
Ha. Neler yemek de vesa vesa ki de ki koli yemeği men nokin, iki nokin demek hayatta bir şeyler bilmiyor. No la biron la nolan lo veda gayrın geçti.
Hı.
Vesa aynı mini bojir.
Hı
Çıldık. O dalop.
hı.
Her tarafta bak. Malçan darın dalap çekirin.
Tay ayı çerkir Musam dolap koçalakta çan maturu bu. Ve çeke kol bu kamar.
Dalap koşala barek anji tirvan axir min nut مقابل دافتی جرفی یوسف شام که نود پیش یومه کنی.
Nudu piç yoyba.
Ha, me doyla qabale o von eder ondan sonra indi min müracaat devlet ekir.
He. He.
Min bu kadar işte Köyümüzün yüksek noktasında bir suyumuz var.
He.
Bu hayvan, yan gelirimiz hayvancılıktır mı? Hayvanlarımız hani su, su alacak yer, yer yok. Biz hayvanlarımız yılda üç dört bin civarında canlı hayvanımız ölüyor. Bu devlet hem maddi zararına hem köylümüz maddi zararına yol açmaktadır bu.
He.
Bizim imece usulü çalışma gücümüz var, para gücümüz yok. Mesela şu kadar boruyu dört beş bin metre boruyu maaşı yaparsan, yardım ederseniz ben birisini kava şey, maden şeye getireceğim, şey, o, o, maden çukuru, Kurdi maden.
Hı hı. He.
Bir tane de şey sünnet tepesine getireceğim. Bu hayvanlarımız kırdan, meradan yayla, yayılırken otu, otumuz araya gitmez yaylamızın, coğrafyamızın.
Hı hı.
Hayvanlarımızı hani biz gelir elde ederiz, devlet de faydalanır, biz de faydalanırız. Ondan sonra adam tuttu var ya beş bin e, tuttular, üç bin, üç bin lira para verdiler, üç bin.
O dönemde.
O günün parasıyla.
Hı hı.
üç bin, üç milyon para verdiler.
Sene ka- kaçta o?
Se, doksandı, sene doksandı.
Ta, tamam. Sene doksan.
Ha, he, ben geldim, endi tuttum kaba boruları, boruları şey yap, almam için parayı aldım, bankaya yatırdım.
Hı hı.
Ziraat, ba, tabi banka cüzdanı elimde.
Hı hı.
Ben geldim özel idareye Maraş'a, şey Elbistan'a.
Hı hı. Hı.
Bütün il genel meclis üyeleri şeyle, e, özel idare müdürle devreye koydum. E, dedi şey boru baycılarına kağıt işte ay şey şey, şey yapın ayarlarını yazın.
Hı hı.
Ben götürdüm boru baycılarına gezdirdim. Param bankada şu kadar param şu kadar boru. otuz ikilik bir baş boruyu plastik getirseniz beş bin metre boruyu ben paranızı bankada çeker öderim.
Hı hı. Hı hı.
Filan noktaya getirirseniz.
Evet. Hı hı.
Oraya gel hemen bu mar şey Kayseri Pimaş fabrikasına te, şeyler telefonla hemen bildirdik, hemen malı getirdiler oraya.
Hı hı.
Bu boru baycılar da bir tanesi kazandı.
He.
Altı boru bayıcıya göz, kapalı zarfı götürdüm.
He, evet. Hı hı.
Birisi kazandı yüzde altı tenzil attı. Hadi bakalım. O hemen bildirdi, borular geldi. Biz boruları şey o eki mole Muhammed Khonke ha bu. Şey Nargale.
Nargale.
Muhammed Khonke ne? Mole ayya şey Mami Mamki ol Xelil.
Hı hı.
Kamyona u di ayya ha bu imi cıgı ha bu.
Hı hı.
Ma telefon eken çun leven nokta kamya boru bar keren halgırdı oni. Ona peşi o kala.
Hı hı.
Datlı dugan amale urke makan nevi.
Hı hı.
İbişi koze saygı duydu. Doka hamır bu.
Hı hı.
E, Sad euro nakliyat parası iyiymişti. İrbam kuze.
Aa.
İrbim da vallahi.
Ha. Helal olsun.
Ha. Vere biliyor musun mugu millet mi giriş çıkışa da durdurmuş görün. Millet mugu.
He.
Mugu bu ostune ve kunana drej mu ber bu aynı boru boy, boyunda.
He he.
Mugu beraber getirin biz borulara yan katırların yan semberlerin yan tarafına borulara beraber ekleyek ki borular esnayıp kırılmasın, taşlara falan ağaçlara değmesin.
He. Ha, ve.
Biz boruları ben önce metre bin lira da verdim ta Koşi muli Dorina kadar.
Ha.
İli Kurti muadı.
Ha ha.
Ha, oraya kadar ondan sonra oraya kadar kazdırdım. Bu sefer metre iki bin, bin lira da verdim. Ondan sonra sert yerler iki bin lira da verdim. Hep mujla kazdılar.
He. Ve.
Barkat vakero.
Ve.
Şimdi vere hemen borular, katırlar, kanalı kazdık tabi. Önce biz ben yirmi metrelik bir metre aldım.
Hı hı.
Şerit metre.
He he.
Boya, bir kutu boya aldım. Fırça aldım.
He he.
Biz ben tavukları aldım, yiyeceği aldım. Ondan sonra aş, sarı aşağı mu har mirşkan bir bir hazır ki.
Hı.
Mada jil bile boş kalmak buçuk ölçmüş ki almış tüsül falan havuz.
He.
İmam Muhammed Mimat falan.
He.
Ama az olun.
He.
Mada verom hatta dola dol koçağı ölçmüş ki boş kalmak buçuk.
Ha ha ha.
Malavici Malavi lavici bavro ta hatta sarı oş over hot bizir mişk baraştana ki hazır karna mahor. Anda vir hot işte dala vra hiçti kur heli kurti made.
Moda.
Ha zayvi bir ke ve mo pas vedere.
He. Ha ha.
İni in Malavi der tabi hatta ve ma ölçmüş kir. Ma kabala de zir kolandı işte bitmiş kirin haydi bakalım ma bor ma ma borç döşe talap yirmi kilometre falan hani.
Çan kilometre bun? Bir bir he dur dur.
Öyle bir şey.
<clears throat>
Han hat ek ma oyne boş kalmak buçuk.
Ha ha.
Koptocu vistal sar o şu o be ha sar kalmak gir.
Ha.
Ele koptocu gel o ve millet Millet sar çıma van vakı.
Ha mı dedi? Ha ha.
Ama var yine kir işte verec ma bare ma vat ayo ma dukka ma kalmak don ma dona brine ma vere dona kurt kern o pe hus yirmi moment mimat ma ben ma kolon ma halkın ben sar ma kormiş kerim ma har har dalavacı ma cıskak şarjı kir.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra vere indi vere ma ba betone dökmüş kerim.
Hı.
Anlamış kir?
Çovaki xini kivi falan dayın dakire ahvatın tama hune sar deli ve ya.
Aha. Aha.
Ma aykir var. Hun ve çağlı di hala video ila video he.
Aha. İşte bak. Aha bana güç hukuk ya millet koşana kunonun ha.
Ha ha.
Oh. Xoyna misir Rumi ha ile dari hon bu, dari huk bu, huk bu.
Aha.
Ayak tusun dari hon bu.
Avra sincu avra kirbe ganım ha.
Kuda? Vra kiribe galman.
Ha. Yok gosina ute hot bien nevonum mola riyol kadar çünkü la reda mon bar fırda o çarxa vırda bun misafir oluyorlardı.
Hayret ya. He.
İha gu oyna gu ganım çon gu zobit hot la mola ma bien nevon gu gum ku da ganım çon gu haftis ma ganım gu gu man hayatta la oğca la o çödüce la her da ya yalonem greş valıkım tu ganım hona. Ya. Muhammedi oli ute.
Ki? Ki?
Muhammedi oli ute.
He.
Ebe Muhammedi zeza.
He he.
O zobe Hüseyin Fatih o la daryam dora gerkir ki de hezon که هات tut bu hatta daryam hot mol milan ve var dayon که هات گش چون daryam ha duri dora Muhammedi doğa pat.
Demek ki vakas dora gir ha bu inalabar.
Şu dora gir.
Va.
Millet geçtik izle hala bana.
Veska o müzik demek ki her dara pekayra disa orman da be.
Hari de maşallah.
Hala vandana falan.
Hezon da kırın, komur da kırın, kun kun da kırın, luh da kırın.
Vay be. Musa amca av eksi o müzik veska av av dore dore marxe raş da ben eksi marxe gavr. Av çima da be marxe gavr marxe raş.
Yesto marka gavron, marka gavron kereste mir ekseri hezon mir tok, ja marka raşe da davi sağlami danıkle.
He, to ve mara be. Hı. He he.
Ha, hatta marka gavron ji Davud'un nay sağlığı pır ilgilenmiş ne oldu doğru.
We. Marxe gavr yani nay sağlam be.
Ha, marka raşe sağlam diye.
Hı hı.
O fakir hata diye bak.
Hı hı.
Doğru o şıkkına kanam ki pinca ona bulamış kana. İşte bak ki tabii sadece o medakam ekela ve çöltiye var ya ki fayda kada be ala toprağı yurdi.
Vay be. Hı. Hı hı.
Yani yanlış anlamasın.
Hı hı.
Daha ne mahtore buyna ya bafta don, yaylada don, bir harç da kırın, dilaha girde kırın.
Hı.
من قربای از وچه چرغم هیچ فایده خرید من از فقیر من باغ با زایدی من با چاقال من باغچه من خاجه بر دولخه پی کردم به چرا پاس خاجه جیرا. من خاجه را کومر مومر جانه دا کرن یزک دا کرن. بستا bak acı hom mezakam ma fayda ekir yegen nadi.
Hı hı. Hı hı.
Yoyla da don, bar da don, para peş da kırın bilmiyorum bir yo milletle bir onla holanla o vede gayrı fakir fakara. La yoylonla her derece dalavak tuna taştak tuna ya kurnon çede karın.
Ha. Hı hı.
Hana çede karın muhtar ilgilenmiş ne olur. Ama ömre hatabak vakiyona ha beram dilem müdür hatta mali men. İl müdürü, Köy Hizmetleri İl Müdürü, Genel Müdürü, güç hatta ben güç davet kerim. Valim decaran davet kir bütün il teşkilatı, kayma, ilçe kaymakamları. Demek istedim, ya şurada ve mali khana kadını ma fayda valla darek habe.
Hı hı.
Fayda Falan sütsün o. Yo yo zamanı majma no verik am her bora ki xalı der ki memra izgonu dizel millet xatın.
Hmm.
Fayda xan ne bu? İşte ha disajı aha gece gün uğraşmış bu. Me vesto çand depoya çekene o be.
Ta çand ay kirin dönema muhtar kir.
Du dönema kir.
Du dönema.
Ama dönema ka sonculu bu kurma.
Hari hari. Çoğata sarita he.
E maç. Maçına ki. Açan canım benim kırma durumu.
Vay be.
Gene moli ki non ki dedi. Muhtarı. Doxam şekası nak.
Çi?
Adi mutlu ma ki zararı xa doxam şekası nak.
Hı hı.
Tu zararım doxam şekası nak. Zararı xalke doxam şiyim doxam şekası nak.
Hı hı.
Oyna win. Var çötlü.
Rey rey veske he.
Yol var, yolak var, geçti he şükür.
Hı hı.
O hatta kadar dalav çirik ya. O dalav hışk bu. Men ma qabala da Aziz Moli Muhammed Utte hoysye. Moni kara dalav çirik ve hilo ol mafad oni kara dalav çirik. Me geç be gölük on ber.
Wey.
Tabii. O vesta o vesta dalav kibara moli vadaxa.
Hı hı.
Soy çam çum Mehmet'im men hatta verde raşon.
Ha ha mı dedi.
Sıkaka bir cümle kaymı xemel girta.
He?
İşkame poş biri billahi ova kumoni der işte biri indi indi nigi hes.
He?
Maca onu işte ma ma kaymı xem da nas koyt.
Nas koyt.
O gün hükmüne. dokuz bin.
O varra da bir da dedi. Ha.
Ha tabii. Bu köyümün bu köyümün hayvanlar susuz kalıyor mu bu işte durum böyle mi anlatmış.
O.
Kuyuda su çık su çık.
Valla o o pesek dedi vandarna ayak o şıkırın ya. Meske ha.
Yesa meska dünya dünya ac ho mezagam da ve çut ya dünya men Hüseyin dasan kasi ömür xal tuş tabana kiri.
Ha. Hı hı.
Fıkara merdivan da desar pixa yoy macide girdin tot meska dora oşkına şivana xa millet mayda xa marifata ka her yerde.
Hı hı. Hı hı.
Hayfa va yaylana ki hoyna moyna tu ina da ka insanı ma gişt va van yaylan geçinmiş bu.
Eski
Riyaxa rob ha bo pireta meskeli yalan bu.
ha.
Ma
A proje ver beğenmiş ne okuz veske he?
Mevera göz pazata yalana bir barfa bu da çı cezoy. Ope muşro.
Wey.
Hoyna riya olan da paskulu.
Ha ha. Am çüm çüm.
Batmış bir o.
Sonra sonra koysa golemer.
Hoysa göre ne zaman vefat etti o?
elli altıda vefat etti.
elli altıda.
Ha jana o ver jana.
O bu gerçekten yani tam tam biliyor musun tarihini?
Fatam tabi tabi güz mevsiminde Çeltik'te gelerek kapı elli altı elli altı.
He. Yani elli sekiz değil elli altı. elli altı. Hmm.
elli altıda. Zavıstan jana utim ya Fota Malemer. Jana oğlu Yusuf. Aynı aynı yaralı bu.
Zınaoğlu. He he.
Aynı kazayı beraber görmüşler.
He.
elli, elli yedinin içinde Fota Malemer o.
Ha elli yedi he.
Kaç günü.
Demek ki zıfke ma guda sarma zılfo demek elli e, elli altıda doğmuş. Zıfki moli e, opus.
Mole oğlu Hüseyin.
Ha ha.
Ha.